Selamlar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Pelin.
Ben de Berk. Bugün daha önceki videolardan da tanıdığınız minik Defne ile bir gün geçiriyoruz.
Hani?
Galiba seni yemek istiyorum.
Allah. Beni yersen Berk ne yapacak bensiz?
Onu da yerim. Hepsini bitiririm.
İzle. Aa!
Ben gelemem.
Defne. <laughs>
Allah.
Defne.
Sekiz, dokuz, on, dört, iki, beş.
Şu an saat dört. Defne anaokulundan çıkacak. Biz de onu canavar makinemiz B R K ile almaya geldik.
<laughs>
Bu şunu, şunu biliyorum ki her böyle küçük çocuğun hayalidir. Böyle bir abim ablam gelsin, beni böyle cillop gibi bir arabayla, canavarla, motorla gelsin beni alsın böyle kapıdan, arkadaşlarım baksın vesaire.
Kesinlikle. Bence çok sevinecek. Bakalım tepkisi ne olacak yani.
Bence de bayağı keyiflenecek. Ama ben de bilmiyorum. Onun bir tepkisi var, böyle yapıyor.
<laughs> Kesin o gelecek.
Onu, onu görürsek, onu görürsek çok mutlu demektir. Hani böyle çıtırdan bir ağ falan da yapabilir. Huysuz bir günlere denk gelebiliriz, bilmiyorum.
Bakalım. Bak şimdi aç gözlerini.
Merhaba.
Sürpriz.
Gel koş bir sarılalım, gel gel.
Koş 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 koş.
Gel bir koş sarılalım, gel.
Ay ay.
<laughs>
İlk Berk'e gitti.
Oh oh.
Oy ben de istiyorum ya. Gel ben de bir sarılayım.
Oh. Ay.
Oy bugün ne güzel olmuş. Ne güzel olmuş.
Elbisesi de ne güzelmiş.
Bakayım bir sana şöyle. Defne. Bu ne güzellik. Ha?
Siz de bu yaşlarda olsanız sizin de böyle gözünüze böyle kamera sokulsa doğal olarak çekinebilirsiniz.
<laughs>
Bebeğimiz
Biz bugün niye geldik biliyor musun?
niye geldi?
Seni okuldan almaya geldik.
Evet. Bugün senin günün.
Evet arkadaşlar, Defne'yi aldık, prensesi aldık. Şimdi gidiyoruz, bir yemek yiyeceğiz beraber. İnşallah yemeğini sevecek.
<laughs> Defne mutlu musun biz geldik diye?
Tamam.
Sevdin mi? Biz seni almaya hep gelelim mi Defne? <laughs>
Tamam, sen öyle diyorsan o zaman hep gelmeye çalışırız.
İyi.
Ben sizin bir kapınızı açayım.
Hmm. Prenseslerin kapısı açılır değil mi Defne? Oy, bunu yesinler.
Oyuncak araba var orada.
<gasps> Evet, oyuncak araba da var.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Şu mor şurada yatan bir kadın var. O muhtemelen böyle ayakta olsa güzel olur değil mi? Göremiyoruz yüzünü ama.
Bak burada bir kız var.
Bu olsun değil mi? Tamam, o olsun. <laughs> Bak gelsene, şurada yerde yattığı için yüzü görünmüyor.
Bak oyun oynuyorlar onlar.
Evet. Sen de arkadaşlarınla oynuyorsun ya, bak senin gibiler. Gördün mü?
Onun bazen tırmalama şeyi var. Böyle tırmalıyordu.
Seni tırmaladılar mı hiç?
Benim bacağımı sadece ısırdı kıt diye.
<gasps>
Peki.
Buram yara oldu benim. Duydun mu?
Neren yara oldu?
Oo. <laughs>
Şuram. Duydun mu?
Hmm.
Kedi tırmalamış.
Tamam, ben seni korurum, olur mu? Şimdi siz ne yapın biliyor musunuz? Pelin ablanla gidin yer bulun bize.
<gasps> Güzel bir masa bulalım.
Ben de yemekleri alıp geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gidin oturun.
Hadi gel, gölge bir masa bulalım.
Gölge bir masa.
Evet, şöyle.
Güneş gelmesin diye.
Güneş gelmesin, evet. Herkesin oturacağı yeri de seçiyor. Defne, senin hiç enerjin bitiyor mu? Böyle yoruluyor musun gün içinde?
<laughs> Galiba seni yemek istiyorum.
Hani? Allah! <laughs> Beni yersen Berk ne yapacak bensiz?
Onu da yerim. Hepsini bitiririm.
<laughs> İyi, o zaman yapacak bir şey yok. Ya peki ben seni yersem?
Biraz agresif miyiz?
Ay!
Hmm, Barbie'lerin arasına bir süper kahraman geldi galiba.
Sevdin mi?
Göster bakayım kameraya. Böyle tut, önünü göster. Evet arkadaşlar, Defne'nin ilk ürün incelemesi.
<laughs>
Oyuncağımı çok severim.
Çok mu sevdin?
Sevdin mi?
Bir, bir tane öpücük versen yeterli. Oh, çok teşekkür ederim.
Oh!
Al bakalım.
Patatesimiz de hazır.
Ama çok çok şey.
Dene bakalım.
Oh, güzel mi?
Güzel.
Şimdi sıra hamburgerimizde. Oo, baksana ne kadar güzel duruyor. Ay.
<laughs> Bir korktu ısırmaya.
<laughs> Yok, henüz, henüz istemiyoruz.
Tamam, onu canı isteyince yiyecek. Bu arada Defne'nin asıl aşkı İrem ablanın bize biraz daha önce bahsettiğine göre patates. Patates püresi, patates.
Evet. Şu yiyişe bakar mısınız ya?
<laughs> Yakın alsana biraz.
Sadece otur ve Defne'nin yemek yemesini izle.
Evet, gelin bakalım.
Yes! Dondurma ve park. Peki neyli dondurma yiyeceksin?
Tamam.
Çilekli yiyeceğim.
Aa, tamam.
<gasps> Hadi hemen alalım.
Hadi gel bakalım. Belki fikrin değişir ama daha güzel olursa, değil mi? <laughs> Bak fıstıklı dedi şu an.
Yok.
Sen de her şeyi biliyorsun.
Belki çikolatalı da var mıdır?
Bir tane çilekli istedim.
Tamam, bir top çilekli koyalım. Söyle.
Başka neyli istiyorsun? Bak her şey var Defne.
Fıstıklı mı demiştin?
Bak.
Onları çilekli.
Önce çilekli olsun, tamam.
Tamam.
Bir tane şimdi çilekliyi koyacağız.
Ay ne kadar güzel.
Bittiğinde yine istersen alırız, olur mu? Ama şu an çok koyarsak dökülür. İki top yeter. Tamam.
Al hadi Defne bak.
Uzan. Oh.
Evet.
<laughs> Hadi seni bırakacağım şimdi.
Anında bilgi
Dondurmanla git bir parka bak. Sonra ama Pelin ablanla kay, tamam mı?
İlk bir dondurmamızı yiyelim değil mi?
İptal şu an.
Arkadaşlar Defne'nin en sevdiği şey dondurma. Zaten dondurmanın D'sini duyduğu an kıyamet kopuyor. O yüzden şu an transa geçti.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben de bakayım mı tadına? Merhaba. Kim var burada?
<laughs>
Davetsiz misafir. <laughs> Or bir dondurma uzatır mısın bana oradan?
Burası bizim evimiz. Aa.
Güzelmiş. Peki sizin evin üst katında ne var burada?
Katta kaydırağımız var.
Bak ya, ben, bana söylemediniz bakayım.
Evet. Bizim evimiz özel bir ev. Değil mi Defne?
Bir şey söyleyeceğim Defne. Sana sana küstüm. Evde sandalye var, bana beni ayakta tut.
O büyük sandalye ne ki?
Bu nereden çıktı?
Ben senin evine misafir gelmişim, ayakta duruyorum. İnsan bir der ki yukarıda misa- şey var, sandalye var. Ben sana hediye almıştım. Hediye nerede?
Masaya bıraktım.
Ya onu oradan biri alırsa?
Bir şey olmaz.
Emin misin?
An
Burada hep tanıdık var değil mi Defne?
an
Koş al, ben üzülürüm senin eğer hediyen kaybolursa.
anneme anneme göstermem.
Defne, şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Evet, evde senin kocaman bir neyin vardı?
Evet.
Bak ya, bir de istekleri var. Hadi gelin bakalım.
Herhalde. Hoppala.
Bak şimdi ne yapacağım Defne. Sizin evin çimlerine koşup atlayacağım.
Koş, koş. Koş üstüne atla, koş.
Hadi. Önce ben, önce ben, önce. Oh.
Koş Defne.
Oh.
<laughs>
Allah. Ne atlıyorsun lan üstüme, ağzım yamuldu.
Atla üstüne, atla.
Yok yeter, ben kaçıyorum. Hadi bakalım, oyuncakların nerede bize göster, beraber oynayacağız.
Neyle oynayalım?
Senin burada bir araban vardı sanki.
Aa!
Ben gelemem.
<laughs> Koş Defne.
Gel koş. Koş. Arkadaşlar bu gördüğünüz Audi S beş Cabrio'yu Pelin'le ben Defne'ye hediye ettik doğum gününde.
Evet.
Kendisi benim arabamın ikizine biniyor. Ama bazen olayı yanlış anlayabiliyoruz. Dün biz yine buradaydık. Defne bana dedi ki araba kaçsın ben onu kovalayayım. <laughs> Bir kırmızıya bas bakayım.
Çalıştır bakalım.
Oo!
Oo! Arabanın sesi de var Defne.
Arabanın egzozu var ya.
<laughs>
Komşu şimdi başlangıcı böyle yapalım. Sen buraya yat komşu. Biz seni bir sandviç yapalım. <laughs> Sonra seni bir yiyelim.
Aha. Geliyor, geliyor.
Olur mu komşu?
Bir sandviç yapmış bunu ya. Bir sandviç yapmışlar bunu.
Hadi gel. Bize oyuncaklarını göster komşu.
Hadi. Gel, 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 gel.
Evet, komşuculuk oyunumuzda startı verdik. Bakalım bugün menüde neler var.
Bakalım komşumuzun hangi oyuncakları varmış?
Göster bize komşu. <laughs> Şu.
Oha, boyum kadar Defne. Nasıl bu kadar büyük? Köpeği bile var.
Diş fırçası da var burada.
İnanmıyorum. Hmm, diş fırçaları al. Bakabilir miyim bir tane?
Diş fırçası.
Bakayım, bir tanesini ver, dişimi fırçalayayım, ağzım kokuyor.
Tamam.
Ver.
Burada yıka, tamam mı?
Tamam, ver şimdi.
Komşu bana da diş fırçası var mı?
Var.
Şunun büyüklüğüne bakar mısın? Bak.
Bu bizim dişimize yetmez ki komşu ya. Ne yaptın?
Ay foşur foşur.
Küçücük şeyler verdin bize.
Foşur foşur foşur.
<laughs>
Böyle böyle yap.
<laughs>
Yap bakayım dişini fırçala.
Foşur foşur yıkayalım Berk'in dişlerini. Aha.
Buraya buraya.
Burada musluk var.
Burada var.
Tamam, tamam attım.
<laughs> Hepimizin hayalindeki o Barbie evi bu değil mi kızlar? <laughs> Baksana.
Sonra ellerinizi yıkayın.
Bir şey diyeceğim. Biz bir üç saat falan burada oyun oynayabilir miyiz Defne? Ben çok sevdim burayı.
Tamam. O zaman eve giderseniz size yollayayım.
Komşu bana gemi mi aldın sen?
<gasps> Gemisi bile var.
Bu gemi çok güzelmiş ama bana birazcık küçük. Aldın.
Berk'cim sana göre değil o. Değil mi?
Allah Allah.
Allah Allah.
Başka neleri var? Hani bana bir Barbie getir hadi. Ben bir kız olayım.
Komşu bu asansör mü?
<gasps>
Aha komşu asansör.
Aa, bu aşağıya iniyor mu peki?
İniyor.
Ay dur, öyle değil bence.
Dur bakayım. O nasıldır biliyor musun? Buraya basıyoruzdur kesin.
Bence düğmesi var.
Aa.
Aa.
Sonra kızları bindirelim. Hadi.
Hadi bindirelim.
Bindir bakalım.
Şu kızı bindirelim. Bu kızı bindirelim.
Yerde bu.
İkisi bindi bakalım.
Hı.
Şimdi
Şimdi asansörü kapatıyoruz, asansörün kapısını.
sonra düğmemize basıyoruz ve yukarı çekiyoruz.
Geldik.
Bu katta geldik mi?
Ay.
Geldik bu katta.
Hadi bakalım, hoş bulduk. <laughs> Biraz geldik derken böyle pat olduk ama. Komşu, sana bir şey söyleyeceğim.
Komşu.
Senin temizliğine puanım düşük. Neden biliyor musun?
Biraz sanki dağınık.
Orada çoraplarını gördüm. Böyle komşuluk olmaz.
Yoksa onlar kokuşmuş çoraplar mı?
<laughs> Getir bir bakalım, getir getir.
Bakalım bir kokusuna.
Öf, öf.
Oo, inanmıyorum Defne.
İrem abla, komşumuza temizlikten puanımızı iki yaptık çünkü çoraplarını bizden önce gelip oraya atmış.
Çorapları her yerde onun.
<laughs> Tamam, ne oynayalım? Sen söyle, biz oynayacağız.
Saklambaç oynayalım bence.
Tamam, sen say.
Evet, saklambaç.
Sen...
Ben senin altına saklanıyorum.
<laughs> Hayır, saklandığın yeri söyleme.
Hayır, biz <laughs> Ben bunları eski yerine koyuyorum.
<laughs> Sen ne yap biliyor musun Defne? Buraya böyle yum, tamam mı?
<laughs>
Ona kadar say, biz saklanacağız. Sonra sana diyeceğiz ki hadi bizi bul.
Evet.
Tamam mı? Bir daha seninle beraber arayacağım.
Ama yavaş, yavaş yavaş say, tamam mı Defne?
On, sekiz, dokuz, on, dört, iki, beş.
<laughs> Ben koşup sobeleyeceğim. Koşup sobeleyeceğim ben koşup. Sobe, ben kazandım. Ama dur bitmedi. Hadi git Pelin'i bul.
Ben neredeyim? <gasps> İnanmıyorum. Sakın hayır, ben sobeleyeceğim.
Ben, ben saklanacağım şimdi ben.
Ben sobeleyeceğim. Kızım. <laughs>
<laughs> Direkt yenilgiyi kabul etti.
Ben şuraya saklanacağım.
Hayır Defne, nereye saklanacağını söyleme. Şimdi söyleme.
Saklambacın mantığını anlatmamız lazım.
<laughs> Evet, biraz hatlar karıştı. Defne şimdi ben yumacağım, sayacağım ama sen nereye saklanacağını söyleme, tamam mı?
Ama ben buraya saklanacağım.
<laughs>
<laughs>
Tamam, tamam.
Seni bir öpeyim bir tane, bir tane.
Pelin, Pelin sen git, biz saklanacağız, tamam mı?
Oh. Tamam.
Tamam Defne sen söyleme. Git Pelin.
Tamam, ben gidiyorum.
otuza kadar say.
Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, otuz.
Oraya mı? Ben de buraya say.
Geliyorum. Bakalım Berk ve Defne neredeymiş? Neredeler acaba? Yoksa buradalar mı? Aa, yokmuş. Bir ses mi duydum yoksa? Yoksa burada? Aa, burada da yoklar. Yoksa buradalar mı? Burada da yoklar arkadaşlar. Bakayım neredeler? Burada kocaman bir şey gördüm.
Aa, beni yakaladı.
<laughs> Belki buldum.
Defne tutuyorum koş, tutuyorum koş. Koş sobele koş. <laughs> Koş sobele koş koş. Duvara vur, duvara vur. Ben tutuyorum onu, koş.
Hayır Defne'yi yakalayacağım.
Koş koş koş.
Yakın, hayır ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim.
Evet.
Aa,
Aa, biz kazandık çak. Çak biz kazandık çak. Hop.
Kıyafetimi göstereceğim.
Hadi bize bir göster bakalım.
hadi göster bakalım.
Aşağıda
Hadi bakalım.
Burası Defne'nin odası mı?
Aa, senin odan ne güzelmiş.
Defne.
kutum var bir de benim.
Aa, kotun mu var?
Vay canına.
Sen
Nereden aldın bunu?
Annem aldı bunu bana.
Oo.
Çok güzelmiş.
Çok uzun böyle.
Hmm.
Evet. Başka ne var?
Başka neyin? En sevdiğin kıyafetini göster bize. En güzeli hangisi?
Oo, bunu özel günlerde giyiyorsun herhalde.
Wow.
Ya.
Kız senin çamaşır makinen mi var?
Bakayım. O.
Ver bakayım pijamayı.
Heh, hadi çamaşır makinesine atalım.
Bu da kirlenmiş.
<laughs>
Tamam, makine doldu, onu da koy.
Onu da koy.
Sıkıştır. Kapat kapağı.
Kapatın bakalım.
Kapat kapağı. Heh.
Hı. Sanki o fırınmış ama siz onu çamaşır makinesi yaptınız.
Yok yok, burada çamaşır resmi var. Ona dikkat ettim.
Aa.
Yıkandı mı? Temiz mi?
Oha.
Temiz.
Hadi bakalım onları geri dolaba koy.
Heh.
Aa, başka kıyafetler mi yıkadın? Temiz mi?
Defne çok hızlı. <laughs> Yeni kıyafetler yıkamış.
Temiz bir kız olacağı çok belli. Bak.
<laughs> Yenileri sanki artık yeter Defne. Boş ver. Aman bırak, yıkamayalım daha fazla.
Pelin, sana bir şey söyleyeceğim. Ben diyorum ki Defne'nin arabasıyla bir klip çekelim. Ne diyorsun?
<gasps> Klip mi?
Ama bir dakika. Önce Defne'ye sormamız lazım. Defne, bizim videomuz için arabanla klip çekelim mi? Sen de o sırada arabanı sürer misin peki? Hadi gel o zaman.
Defne, arabanla yanlayacak mısın?
Ya kıza neler öğretiyor.
<laughs>
Ben ya ben yapmadım, o öğretti. Hadi gel.
Hadi gel bakalım. Dur yavaş gidelim.
Bence gayet üstesinden geldik gibi, ne düşünüyorsun?
Bence de ve inanılmaz keyifliydi. Bundan sonra ben Defne'yi okuldan almak istiyorum ve Defne ile günler geçirmek istiyorum.
İnsanı gerçekten şekerliyor. Çok farklı bir hissiyat.
<laughs> Gerçekten ya.
Gerçekten hani. Ama şu anda erken.
Huzur doldum.
Şu anda erken. Ama insan bir şekerleniyor.
Evet, daha erken ama bir, bir ara Defne bir kardeş gelecek ama daha var o araya. <laughs>
Var ama gelince bence çok eğlenecekler gibi.
Bence de.
Bu arada arabayı da çok sevmesi.
<laughs> Şu an arabanın etrafında.
<laughs>
<laughs>
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ama beğendiyseniz üstüne bir de beğenme tuşuna umarım basmışsınızdır.
İnşallah. <laughs> E, yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi çok
Öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.